Hangisinin piyasa değeri daha fazla? Fenerbahçe mi Galatasaray mı?
Ya oğlum ya.
<laughs> Fenerbahçe.
Fake attı.
Doğru.
Çok basitti kanka ya.
Evet.
298.13, Galatasaray 296.16. Onana mı? Uğurcan Çakır mı? Furkan.
Çok basit.
Tabii ki de Onana. En fazla bonservis bedeli ödenen kaleci.
Onana 25 milyon euro, Uğurcan Çakır 9,5 milyon euro. Lionel Messi mi? Rafa Silva mı?
Aa!
Ben.
Kanka böyle bir şey mi var ya?
Furkan, Furkan. Lionel Messi mi? Rafa Silva mı?
İkisi de aynı kişi değil mi ya?
Rafa Silva.
Yanlış. Rafa Silva 9 milyon euro. Messi 18 milyon euro. Barış Alper Yılmaz mı? Kerem Aktürkoğlu mu? Berke.
Kerem Aktürkoğlu.
Doğru. Kerem 24 milyon euro. Barış Alper.
Ya Barış 20.
Ya bana da bunu sorsaydın kanka.
Orkun mu? Sara mı?
Çok basit ya.
Şimdi Orkun Türk olduğu için ama 25 yaşında.
Çok basit cevabı ya.
Orkun Kökçü.
Evet.
Orkun Kökçü 30 milyon euro. Sara 22 milyon euro.
Demedik mi?
Biliyoruz.
Demedik mi oğlum?
Davinson mu? Skriniar mı? Furkan.
Hangisi daha genç? Skriniar.
Şikriyer daha mı genç?
Oğlum 29 yaşında Skriniar.
Skriniar mı dedin?
Skriniar 29 yaşında.
Cevap Skriniar.
Tamam.
Yanlış yanlış.
Oğlum cevap Skriniar.
Davinson daha değerli.
Aynen.
Davinson 20 milyon euro, Skriniar 15 milyon euro. Icardi mi? Abraham mı?
Abraham.
Evet, 15 milyon euro Abraham, Icardi 9 milyon euro. Vinicius Junior mı? Bellingham mı?
Bellingham 23 yaşında falan kanka. O yüzden Bellingham diyeceğim.
Doğru.
Yanlış.
Bellingham 180 milyon euro, Vini de 170 milyon euro.
Sizce bu futbolcular bu değeri hak ediyor mu? Yorumlarda buluşalım.